Efendimiz, kıymetlimiz.
Ben de kıymetli yüzümü Mordor Dağı'na olmasa da Karadeniz'in hırçın dalgalarına fırlattım.
Benimle evlenir misin?
Yüzümüzü yere eğdirdiğim Feride bu ha.
Gökçe ile ananızın oteline gideceksiniz.
Aynı zamanda sana muhbirlik yapacağız.
Babamla çok fena birbirimize girdik.
Biraz sonra Pembiş Panter operasyonuyla Doktor Cihan'ımın hem bedenini hem kalbini çalacağız.
Turşu sirkeyle mi yapılır, limonla mı?
Tabii ki sirkeyle.
Limonla.
Sirke.
Limon.
Sirke.
Limon.
Sirke.
Limon.
Bir taş attım denize, dalgalandı suları. Aldın kimlere verdin, gözümden uykuları, gözümden uykuları.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.